Fotoğraf çekmek istiyorlar. Bir fotoğrafı çekti.
Yerde çöp olan arkadaşlar poşetimi atabilir miyiz?
Ve sigara.
Bir
dakika, bir dakika, isim toplamam lazım. Ee,
Tamam.
O kadar, o kadar çok izmarit var ki.
Poşeti doldurdum tek
Evet, hava soğuk ama hareket ediyoruz ya.
Poşetler var.
Buradan çıkarım lan. Kanka hiç bakmıyormuş gibi kamera.
Uygulamalı Bilimler Fakültesi olarak Rekreasyon Yönetimi ikinci sınıf öğrencileri olarak e, çevre duyarlılığını insanlara daha fazla dikkatlerini çekebilmek adına bir böyle küçük bir etkinlik, en azından okulumuzun etrafında başlayan bir etkinlik paylaşıyoruz. Arkadaşlarımızla birlikte yapıyoruz. İnşallah daha duyarlı, daha temiz bir dünya ve çevre için hep birlikte el ele.
E, Rekreasyon Yönetimi Bölüm Başkanı Güllü Gençer ben, doktor öğretim üyesiyim. E, etkinlik yönetimi dersimizde öğrencilerimizden etkinlik yapmalarını istedim. Öğrencilerimden e, ikisi okul etrafındaki çöpleri toplamak istedi. E, böylelikle hem bir okuldaki öğrenciler açısından bilinç oluşturalım, hem çevreyi temizleyelim ve çevrenin e, çöplerden daha az zarar görmesini sağlayalım istedik. Bu konuda dikkat çekmek istedik. E, güzel bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. Çevre bizim evimiz. E, Onu koruyalım ki biz de e, yaşamımızı sürdürebilelim. Sadece bizim için değil, gelecek nesiller için, e, çocuklarımız için e, doğayı koruyalım.